Oh. Ayıp oldu sanki yani keşke bir arabaya bineydin diyorum ben.
Ya hayır ya. O kadar pahalı hediye alınır mı? İstemiyorum Zehra abla.
Aşkım kadına koymaz o kadar para. Ne olacak, zengin zaten değil mi?
Ya hayır diyorum sana. Hem hangi parayla o jipe benzin alacağız biz?
Aşkım ne alaka? Kadın arabayı verdiğine göre herhalde benzin parasını da halleder yani değil mi? Hiç akıl yok bunda yeminle.
Hem de hiç yok.
Ya aşkım, acaba hemen karar vermesek mi? Ya biraz düşünelim bunu. Bak, bu arabaya gerçekten ihtiyacımız olabilir. Yani bizim için değilse bile kızımız için. Ya düşünsene, belki de bir akşam aniden sancın tutacak doğum için. Hemen atlayacağız arabaya, hastaneye gideceğiz. Ya da ne bileyim, belki de kızımız doğduktan sonra bir akşam ateşi çıkacak. Hemen bineceksin arabaya, hastaneye götüreceksin. Güzel bir şey değil mi bu?
Ya böyle söyleyince mantıklı, evet lazım olabilir. Hem zaten ben çok fazla araba kullanmayı bilmiyorum ki Güney.
Sen yetim değil misin ya? Araba kullanmayı nereden biliyorsun?
Ya arabaya meraklıydım ben Zehra abla. Rüstem amcanın da külüstür bir arabası vardı. Sağ olsun bir şeyler öğretti bana, biliyorum yani.
E tamam işte, ben de pratik yaptırırım sana. Tamam ya, bence olur bu iş. Ha? Lütfen.
O zaman şöyle yapalım Güney. Sen bu arabayı sat, masraflarını karşılayabileceğimiz bir araba al. Geri kalan parayı da annene iade et, tamam mı?
Çok güzel bir fikir. Kadın dar da yazık. Verin parayı ona. Ya ne alaka ya? Ne alaka? Kadına niye parayı veriyorsun?
Anneciğim hani sen acaba karışmasan mı aile işlerine?
Tamam ya, tamam. Oldu bence bu işi, anlaştık. O zaman ben yarın hemen bizim için uygun bir model bakmaya başlıyorum.
Tamam.
Ya şu cipe kıçımızı koymadan gidiyor ya şu cip elimden. Yemin ediyorum içim yanıyor ya. Ver biraz anahtarı içinde oturayım bari ver.
Zehra abla.
Ya ne olur ya? Allah Allah. Yiyecek değilim herhalde arabanı. Aç değilim şu an. <laughs> Ver.
Al.
Aslanım be. Aslan namı.
Dikkat edin. Güzel olacak.
İnşallah.
Nasıl kızımız tekmeliyor mu? Arabayı görünce tekmelemedi mi? Bence onaylaması gerekiyordu bu fikri.
Ya Güney.
Ay çok güzel araba bu ya. Çok güzel. Yemin ediyorum zenginlik böyle bir şey işte be kızım be. Baksana her şey deri, koltuk deri, bunlar deri. Bak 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 alttan bayağı ısıtıyor. Isı geliyor kızım koltuktan.
Evet.
Kız kar kıyamet, herkes dışarıda ve zenginler arabanın içinde sıcacık. Ah be. Bu ne bunlar? Çok düğme var kız.
Ne yapıyorsun anne sen?
Ya anne basıp durmasana şimdi arabayı çalıştıracaksın, durduramayacağız.
Bir şey olmaz, korkma. Dur şimdi en önemlisi. Şöyle güzel bir fotoğrafımı çek. Hadi. Çek.
Tamam iyi hadi. Heh. Gülümse. Ne o böyle dudak büzme? Yakışıyor mu anne hiç sana ya? Yapma.
Hayatım internete böyle konuluyor. Karışma sen çek. Şimdi düz yola bakarken çek bir tane. Ciddi. İş toplantısından çıkmışım gibi. Keşke güneş gözlüklerim olsaydı. Kız daha havalı olurdum. Neyse artık hadi çek.
Tamam hadi. Tamam. Heh, oldu mu? Çektim birkaç tane.
Kız çok güzel. Yemin ediyorum eğer ben kadınsam öbürküler ne belli değil. Evet şimdi bunu internete yüklüyorum. Ve jipimle yol keyfi.
Anne jipimle yol keyfi ne demek? Kim inanır bizim jip aldığımıza? Yazma öyle şeyler.
Kız ne alakası var? Kes sesini vır vır vır. Ayrıca da onlar altlarını falan okumuyor kimse. Yalnızca like'layıp geçecekler. Bas gaza Zehra bas! Kim tutar seni? <laughs> Ay çok istedim bu arabayı be. Çekilin yoldan Zehra geliyor.
Anne bak şöyle it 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 geriye açılacak mı bak.
Ha, bu açılıyor mu kız? Düğmesi mi o? Neyse boş ver.
Bas bas gaza bas.